Merhabalar, ben Ecenur. Az rastlanan bir özelliğe sahip olduğum için çok ilginç bir hayat hikayem var. Arkadaşlar, ben ağladığımda gözlerimden gözyaşı akmıyor. İnanması güç ama ağladığım zaman gözlerimden minik elmas parçaları çıkıyor. Evet, elmas dedim. Şimdi kısaca özetleyeceğim. Ama henüz seyretmediyseniz hikayemin ilk bölümünü şu linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Küçükken diğer çocukların da benim gibi ağladığını sanırdım. Meğer annem bu özelliğimi herkesten, hatta babamdan bile saklıyormuş. Kötü adamlar elmas ağladığımı öğrenirlerse beni kaçırırlar ve hayatım boyunca esir olarak tutarlar diye korkuyormuş. Böyle düşünmekte kesinlikle haklıydı. O gün anneme elmas ağladığımı ölene dek saklayacağıma dair söz verdim. Bu konuşmadan dört yıl sonra ne yazık ki canım annemi bir trafik kazasında kaybettim. Babam çok geçmeden yeniden evlendi. Üvey annemin bir kızı var ve ilk gördüğüm andan itibaren ikisinden de hiç hoşlanmadım. Elmas ağladığımı elbette onlardan da saklıyordum. Fakat yaptığım bir dikkatsizlik sonucunda büyük sırrımı öğrendiler. Başta inanmadılar, hatta bana güldüler. Ancak yanlarında ağlamaya başlayınca kendi gözleriyle şahit oldular. Bu mucizevi özelliğimi öğrenmek oradaki herkes için büyük bir sürpriz oldu. Şaşkınlığını ilk babam üzerinden attı. Ecenur, bu inanılmaz bir şey. Aynı zamanda çok da tehlikeli. Eğer duyulursa başına çok kötü şeyler gelebilir. Annenin bu sırrı neden benden bile sakladığını çok iyi anlıyorum dedi. Sonra da üvey annemle kızına döndü. Bundan sonra Ecenur'un sırrı hepimizin sırrı olacak. Onu korumak için kimseye söylemeyeceğiz. Sizin de söz vermenizi istiyorum dedi. İkisi de başlarıyla onayladılar. Söz veriyoruz dediler. Ardından üvey annem tam da ondan beklenecek şekilde babamın elindeki elmas poşetini <laughs> aldı. Ama bunları satmamızda bir sakınca yok. Endişe etmeyin. Kaynağını söylemeyeceğim. Ecenur, bundan sonra gözlerinden çıkan elmasları bana verirsin. Ben de onları ailemiz için satarım dedi. Ertesi akşam üvey annem ve kızı ellerinde alışveriş çantalarıyla eve geldiler. Çantalara bakılırsa elmasları satıp en lüks mağazalardan alışveriş yapmışlardı. Görünen o ki üvey annem ailemiz derken sadece kendini ve kızını kastediyormuş. Üvey annemin kızı Nagihan akşam odama geldi. Heyecanlı bir şekilde annem büyük, güzel bir eve taşınmak harika olur diyor. Bunu senin sayende yapabiliriz. Biraz ağlamanın sana zararı olmaz. Ne dersin dedi. Tartışmak anlamsızdı. Tamam, ağlarsam elmasları toplayıp size veririm diyerek başımdan savdım. Sevinçle çıkıp gitti. Ertesi sabah kahvaltıya gittiğimde üvey annemle kızının merakla beni beklediklerini gördüm. Üvey annem hemen ağladın mı? Elmaslar nerede diye sordu. Sinir olmuştum. Ben bir şey demeden babam, canım böyle söylemen doğru değil. Ecenur bu konuda kendini baskı altında hissetmemeli diyerek üvey annemi susturdu. O günden sonra konu bir süre açılmadı. Bu kadar çabuk pes etmelerine şaşırmıştım. Meğer sebebi hala paralarının olmasıymış. Neredeyse her gün alışverişe çıkıyorlardı. Ama sonra alışverişler kesildi. Anladım ki elmaslardan gelen para bitmişti.
Bir gün okuldan sonra odamda takılıyordum. Nagihan geldi. Annem seni salona çağırıyor. Mısır patlattı. Birlikte film izleyelim diyor dedi. Hiç yapmadıkları bir şey olduğu için şaşırdım. Bu da nereden çıktı diye düşündüm. Salona gittiğimde üvey annem beni sahte bir gülümsemeyle karşıladı. <laughs> Ecenur bu filmi çok tavsiye ettiler. Hadi hep beraber izleyelim dedi. Will Smith'in bir filmini izlemeye başladık. Kahramanımız önce işten çıkarıldı. Sonra karısı onu terk etti. Altı yaşındaki oğluyla baş başa kaldılar. Yetmezmiş gibi ev sahibi onları evden attı. Mecburen sokakta yaşamaya başladılar. Üvey annemle Nagihan'ın hüngür hüngür ağladığını görünce ne yapmak istediklerini anladım. Beni bu duygusal filmle ağlatıp sonra da gözlerimden çıkan elmasları toplayacaklardı. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Ben filmlerden asla etkilenmem. Ne korku filmlerinde korkup çığlık atarım, ne de duygusal filmlerde ağlarım. Benim aksime üvey annem ve kızıysa film boyunca ağladı. Bir yandan da acaba ağlıyor muyum diye bana baktılar. Film bittiğinde tabii ikisi de çok bozuldu. Çünkü hiç ağlamadığım için hayal ettikleri elmaslara kavuşamadılar. Üvey annem sonraki günlerde de elinden geleni yaparak beni ağlatmaya çalıştı. Neyse ki babamdan çekindiği için tümü zararsız numaralardı. Fakat bir tanesi beni aşırı sinirlendirdi. Okul çıkışı eve geldiğimde her zamanki gibi doğruca odama gittim. İçeri girince gördüklerim karşısında inanılmaz şaşırdım. Odamın perdeleri kapalıydı. Etrafta bir sürü mum vardı ve hepsi yanıyordu. En tuhafı da yatağımın tam karşısındaki duvara annemin bir sürü fotoğrafı yapıştırılmıştı. Annem bazı fotoğraflarda yalnızdı, bazılarında ise ikimiz beraberdik. Bu tabii üvey annemin yeni numarasıydı. Koşarak yanına gittim. Odamda ne olup bittiğini bana açıklar mısın diye bağırdım. Sahte bir şekilde gelecek ay annenin doğum günüymüş. Sana bir sürpriz hazırlamak istedim. Beğenmedin mi dedi. Beğenmedim. Çünkü niye yaptığını biliyorum. Sırf sen istiyorsun diye ağlamayacağım deyince gerçek yüzünü gösterdi. Bak Ecenur, sen altın yumurtlayan tavuksun. O yüzden sana zarar vermeyeceğim. Fakat bu evde yaşamak istiyorsan o altınları yumurtlayacaksın. Yoksa başına geleceklerden ben sorumlu değilim dedi. Beni açık açık tehdit etmişti. Kızgın bir şekilde odama döndüm. Acilen bir şeyler yapmam gerekiyordu. Babam eve geldiğinde konuşmak için yanına gittim. Ben daha bir şey söylemeden annen aranızda geçenleri telefonda anlattı. Sana bütün iyi niyetiyle bir sürpriz hazırlamış. Verdiğin tepki çok yanlış. Sen bu aralar fazla paranoyak oldun dedi. Baba, öncelikle o benim annem değil. Ayrıca onun iyi niyetli olduğunu nasıl düşünürsün? Bu kadının bütün derdi beni ağlatıp elmaslara el koymak deyince babam çok sinirlendi. Kabul etsen de etmesen de o artık senin annen. Madem elmas istediğini düşünüyorsun, o halde ona istediğini ver. Neden inat ediyorsun diye bağırdı.
Bunu söyleyince üvey annemin babamı etkisi altına aldığını anladım. Artık bu evde kalmam tehlikeliydi. Çünkü başıma her an annemin endişe ettiği şeyler gelebilirdi. Ama annem hep mafyadan korkmuştu. Görünüşe göre onları bana mafya yerine üvey annem yapacaktı. Uzun süre düşündüm. Polise veya Sosyal Hizmetler Kurumu'na başvuramazdım. Çünkü sırrım ortaya çıkardı. Bu da çok daha büyük sorunlara yol açabilirdi. Bodrum'daki dolapta yıllarca geçimimi sağlamaya yetecek kadar elmas vardı. Fakat henüz reşit olmadığım için evden ayrılamazdım. Yanına sığınabileceğim bir akrabam da yoktu. Üvey anneme aşırı sinir olsam da ona istediğini vermekten başka çare bulamadım. Gece herkes uyurken bodruma indim ve elmasla dolu küçük bir poşet alıp odama götürdüm. Sabah da içinden bir miktar elmas alıp mutfağa gittim. Üvey annemle kızı kahvaltı ediyordu. Onlara avcumdaki elmasları gösterdim. Üvey annem nihayet diyerek bir çığlık attı. Yine de elimdeki elmasları memnuniyetsiz bir ifadeyle aldı. Bunlar çok az, daha fazlasına, çok daha fazlasına ihtiyacımız var, dedi. Elbette ona istediği kadar elmas vermeyecektim. on sekiz yaşında olmama sadece yedi ay vardı. Sonrasında elmaslarımı alıp evden ayrılmaya kararlıydım. O gün gelene kadar da zaman zaman biraz elmas vererek üvey annemi oyalayacaktım. Bodrum'daki elmaslar geleceğimin garantisi olduğu için onları evin dışında daha güvenli bir yerde saklamam gerekiyordu. Peki nereye sakladım biliyor musunuz? Annemin mezarına. Bunun için güzel bir çiçeklik aldım. En alta elmas poşetlerini yerleştirdim. Üstüne toprakları doldurdum ve sonra da çiçekleri ektim. Mezarlığa gidip çiçekliği annemin mezar taşının önüne yerleştirdim. Bundan daha güvenilir bir yer bulamazdım. Kim bir mezardan çiçeklik çalar ki? Elmaslar annemin yanında güvende olduğu için rahatlamıştım. Bodrum'daki dolapta bir poşet bırakmıştım. Ayda birkaç kez içinden biraz elmas alıp üvey anneme veriyordum. Daha fazlasını istediği için homurdansa da fazla sesini çıkaramıyordu. Çünkü benim sayemde arabasını yenilemişti. En lüks markalardan giyiniyordu ve bir sürü de mücevheri olmuştu. on sekiz yaş doğum günüme tam bir gün kala üvey annem ve kızı odama geldi. Ertesi gün özgürlüğüme kavuşacaktım. Ama tabii bundan haberleri yoktu. Üvey annem sinirli görünüyordu. Ecenur, biz neden daha iyi bir eve taşınmıyoruz? Neden hizmetçilerimiz, aşçılarımız yok diye sordu. Çünkü bu söylediklerin için yeterli paran yok dedim. Üvey annem parmağını bana doğru salladı. Aslında paramız var. Bunun için ağlaman yetecek. Ama sen bunu bilerek yapmıyorsun. Dilenciye verir gibi bize birazcık elmas veriyorsun dedi. Sırf sana elmas vereyim diye ağlamamı mı istiyorsun deyince üvey annem, evet Ecenur, ağlamanı istiyorum. Eğer sen kendi kendine ağlamazsan ben seni ağlatacağım. Artık sabrım taştı. Sana yarına kadar süre veriyorum. Dediklerimi yapmazsan çok kötü şeyler olacak dedi ve çıkıp gitti.
Nagihan hala odadaydı. Ecenur, annemi ciddiye alsan iyi olur. Sana hayal bile edemeyeceğin şeyler yapabilir dedikten sonra kapıyı hızla çarparak gitti. Sevgili üvey annem bana yarına kadar süre verdi. Fakat yarın ne olacağı konusunda hiçbir fikri yok diyerek kahkahalarla gülmeye başladım. Hayatımda o gece uyuduğum kadar huzurlu uyuduğumu hatırlamıyorum. Ertesi gün evde ne olduğunu çok merak ediyorsunuz değil mi? Ama ne yazık ki bilmiyorum. Çünkü ertesi gün ben evde yoktum. Sabah uyandığımda artık on sekiz yaşında reşit bir bireydim. İstediğim her şeyi yapabilirdim. Yaptım da. Kimseye haber vermeden evden ayrıldım. Şu an ülkenin diğer ucunda küçük bir sahil kasabasında yaşıyorum. Gerçek ismimi kullanmıyorum. Bu kasabada kim olduğumu bilen yok. Tahmin edeceğiniz üzere annemin mezarına sakladığım elmasların parasıyla geçiniyorum. Zaten fazla paraya ihtiyacım yok. Ama gerekirse biraz ağlamam yetecek. Bunun için çok pratik bir yöntem buldum. Hayatımda hiç yemek yapmadığım için soğan da doğramamıştım. Bir gün akşam yemeği hazırlarken ilk kez soğan doğradım. Bir anda gözlerimden elmaslar çıkmaya başladı. Soğan sayesinde çok kolay bir şekilde ağlayabildiğimi fark ettim. Üvey annemin bunu akıl edememiş olmasına çok seviniyorum. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Selam arkadaşlar, ben Sahra. Bu da benden dört yaş küçük kardeşim Leyla. Maalesef ailem onu benden daha fazla seviyor. Hatta beni sevdiklerinden bile emin değilim. Aslına bakarsanız annemle babamın Leyla'ya karşı çok daha sevecen ve anlayışlı olduklarının hep farkındaydım. Ancak bu beni rahatsız etmiyordu. Çünkü benden küçük olduğu için böyle davranmalarını normal buluyordum. Fakat son zamanlarda arka arkaya gelen olaylardan sonra Leyla'nın annemle babamın favori çocuğu olduğunu düşünmeye başladım. Şimdi size bu olayları tek tek anlatacağım. Sizden ricam düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmanız. Ebeveynlerim sizce de ayrımcılık yapıyor mu? Lütfen bana yol gösterin. Şu an yaşadığımız şehre Haziran ayında taşındık. Önceki evimizde Leyla ile aynı odayı kullanıyorduk. Yeni evimiz yeterince büyük olduğu için artık herkesin kendi odası var. Bu bölgede yazların çok sıcak geçtiğini biliyorduk. Fakat tahminimizden çok daha sıcak oluyormuş. Geceleri resmen sıcaktan uyuyamıyorduk. Evde sadece annemlerin yatak odasında ve oturma odasında klima var. Yani Leyla ile benim odamda klima yok. Bir süre sonra mecburen Leyla ile birlikte oturma odasında uyumaya başladık. Kendi odam olmasına rağmen oturma odasında uyumaktan nefret ediyordum. Ancak başka şansım yoktu. Çünkü babam taşınma sürecinde bir sürü masraf yapmıştı ve şimdi iki tane birden klima almasını istemek düşüncesizlik olurdu. Bir gece her zaman olduğu gibi uyumak için oturma odasına gittim. Leyla henüz gelmemişti. Ben uyuyana kadar da ortalıkta görünmedi. Sabah uyandığımda hala gelmemiş olduğunu görünce şaşırdım.
Tuvalete giderken odasından sesler geldiğini duydum. TikTok çekiyordu. Gece sıcakta nasıl uyuyabildiğini sormak için odasına girdim. O da ne? İçerisi gayet serindi. Haliyle çok şaşırdım. Kafamı biraz kaldırınca duvardaki klimayı gördüm. Evet, Leyla'nın odasına harika bir şekilde soğutan yepyeni bir klima alınmıştı. O da böylece gece kendi odasında mışıl mışıl uyuyabilmişti. Tabii inanılmaz sinirlendim. Annemle babam kahvaltı ediyordu. Neden sadece Leyla'ya klima alındığını sordum. Babam sakin bir şekilde kardeşim bana gelip artık odasında uyumak istediğini söyledi ve klima almamız mümkün mü diye sordu. Ben de gidip bir tane aldım. Siz okuldayken takıldı dedi. Bunun üzerine baba ben de bu evde yaşıyorum. Benim de oturma odasında uyuduğumu biliyorsun diyecek oldum. Annem hemen Sahra sen isteseydin sana da alırdık diyerek lafı ağzıma tıkadı. O zaman hemen alalım deyince babam bu ay alırsak maddi açıdan zorlanırız ama gelecek ay tekrar konuşalım cevabını verdi. Tartışmayı uzatmadım. Çünkü göz göre göre ayrımcılık yapmışlardı ve şimdi de mantıksız bir şekilde konuşarak bunu örtbas etmeye çalışıyorlardı. Başta da dediğim gibi Leyla'ya karşı her zaman daha sevecen davranıyorlardı ama bu yaptıkları onun ötesinde bir şeydi. Klima olayından sonra bir aydınlanma yaşadım ve bu tip şeylere dikkat etmeye başladım. Bunun sonucunda da ailemin Leyla'yı benden daha fazla sevdiğini net bir şekilde gördüm. Aklıma gelen ilk örneği vereyim. İlkokuldan bu yana ev işleri benim günlük rutinimin bir parçasıdır. Çamaşırları yıkarım, çöpü dışarı çıkarırım. Annem işten geç geleceğini söylediğinde yemek yaparım. Leyla'nın ise bugüne kadar odasındaki su bardağını mutfağa götürdüğünü bile görmedim. Yatağını annem toplar, giysilerini ben ütülerim. Bir keresinde annem bana oturma odasını süpür dediğinde yarın matematik sınavım var, Leyla süpürse olur mu diye sormuştum. Annem tabii ki de olmaz cevabını verince niye demiştim. Ne cevap verdi biliyor musunuz? Çünkü senin yapman gerekiyor. Açıklamaya bakar mısınız? Ben de salak gibi hiçbir şey demeden süpürmüştüm. Önümüzdeki ay Leyla'nın doğum günü. Annem Leyla'nın bu seneki pastasını TikTok logosu şeklinde yaptırayım diye düşündü. Ne dersin deyince ayırdına vardım. Leyla'nın doğum günlerinde o dönem neyi seviyorsa pastası ona göre yapılır. Örneğin geçen seneki pastasının üzerinde Roblox karakterleri vardı. Benim doğum günü pastalarımı ise annem kendisi yapıyor. Anneme sorsanız bu bir aile geleneği. Değer verdiğini göstermek için bana kendi elleriyle pasta yapıyormuş. Eskiden olsa buna inanırdım. Fakat artık biliyorum ki bana değer verdiği falan yok. Sevdiği için yapsa en başta Leyla'ya pasta yapardı. Ben bunlara dikkat ediyorum ya, olaylar da arka arkaya olmaya başladı. Yahut hep böyleydi ama ben farkında değildim.
Bir sabah kardeşim mutfağa aksayarak geldi. Ayağını yatağının kenarına vurup incitmiş. Kızgın bir ses tonuyla, "Anne resmen güm diye ses çıktı. Yerde on dakika acıdan kıvrandım. Sana o kadar seslendim, niye gelmedin?" dedi. Annemin cevabını duyunca kulaklarıma inanamadım. "Aa, o seslenen sen miydin? Duydum ama Sahra sanıp gelmedim. Hay Allah, sesleriniz birbirinin aynı diye karıştırıyorum. Keşke bir baksaydım." Üstelik annem bunları benim yanımda söyledi. Bu da beni hiç önemsemediğinin bir diğer kanıtı. Dayanamadım. Leyla'cığım bir dahaki sefere ben Leyla, ben Leyla diye bağır ki annem anlasın dedim. Annem hiçbir şey diyemedi ama sanki kabahatli olan benmişim gibi ters ters baktı. Leyla'nın evin küçük prensesi olduğu çok belliymiş. Fakat ben hep iyi niyetli yaklaştığım için anlayamamışım. Örneğin Leyla'nın okul gösterisi olduğunda bizimkiler hayatta kaçırmazlar. Eğer gündüzse babam mutlaka iş yerinden izin alır. Benim artık gösterilerim yok ama küçükken babam benimkilere çok nadir gelirdi. Gelemediği zaman da hep işi bahane ederdi. Ancak görünen o ki Leyla söz konusu olduğunda babamın gözü iş filan görmüyor. Annemle erkenden salona gidip en ön sıralarda bir yer buluyorlar ve gösteri boyunca biricik kızlarını çılgınlar gibi alkışlıyorlar. Okulla ilgili bir diğer konu da notlarımız. Ben ne zaman iyi bir not alsam babama göre ya sorular kolaydır ya da çalıştığım yerden geldiği için şansım yaver gitmiştir. Yani aldığım notun benim başarım olmadığına dair bahaneler üretir. Leyla'daysa durum tam tersidir. Notları iyi olmadığı için onun başarısızlığına bahaneler uydurmaya çalışır. Leyla her kötü not aldığında o sabah başım ağrıyor demiştin ondandır. Bu öğretmen zaten çok zor soruyor gibi şeyler uydurarak problemin onda olmadığını kanıtlamaya çalışır. Böyle bir sürü şey arka arkaya gelince moralim çok bozuldu. Normalde önemsemeyeceğim şeylere de takılmaya başladım. Bir çözüm yolu bulmam gerekiyordu. Online psikolog hizmeti veren bir internet sitesine kayıt oldum. Seans ücretleri gayet uygundu. Bir süre harçlıklarımı biriktirdim ve sitedeki bir psikologdan randevu aldım. Bir saat süren görüntülü bir görüşme yaptık. Yaşadığım her şeyi bütün detaylarıyla anlattım. Seansın sonunda psikolog bana, "Sahra, bu sorunu tek başına çözemezsin. Sana ben veya başka bir psikolog da yardımcı olamaz. Anneni ve babanı karşına alıp bana anlattığın gibi onlara da anlatmalısın. Eğer ikinizi de eşit oranda seviyorlarsa, ki bence seviyorlardır, seni bu konuda ikna etmeleri gerekir. Veya haklı olabilirsin ve farkında olmadan kardeşinle aranda ayrım yapıyor da olabilirler.
Hmm.
O durumda ise bundan sonra böyle hissetmemen için yine annenle babanın çaba harcaması lazım.
Hmm.
Anlayacağın psikologlarla hiç vakit kaybetme. Bu sorunu sadece ve sadece ailenle çözebilirsin dedi. Söyledikleri çok mantıklıydı. İlk fırsatta ailemle konuşmaya karar verdim.
Geçen pazar Leyla bir arkadaşında olduğu için ev müsaitti. Annemle babama sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var dedim. Tabii çok merak ettiler. Sanırım bir buçuk saat kesintisiz konuştum. Ne annem ne de babam sözümü kesti. Sadece dinlediler. Arada birkaç yerde dayanamayıp ağladım. Aslına bakarsanız bunları anlatmak bile iyi geldi. Fakat sonrasında konuşulanlar ne yazık ki hiç hoşuma gitmedi. Öncelikle asla ayrım yapmıyoruz ve Leyla'yı da seni de çok seviyoruz dediler. Bu kısımda sorun yok. Fakat annemin söyledikleri beni çok üzdü. İkinizin de kişilikleri çok farklı. O yüzden sana başka, Leyla'ya başka davranıyor olabiliriz. Leyla'nın karakteri kedilere benziyor. Sadece biz ona ilgi gösterdiğimizde bize ilgi gösteriyor. Genel eğilimi bizden uzak durmak yönünde. Bu yüzden de ona her zaman iyi davranmak zorundayız. Senin karakterinse tam tersi. Annemin son cümlesini duyunca sinirden kıpkırmızı oldum. Ne demek istediğini anlamıştım ama anlamazdan geldim. Tam tersi ne demek diye sordum. Annem açık açık söyleyemedi. Kedinin tersi işte dedi. Sanırım verdiği örnekten pişman olmuştu. Dayanamadım. Yani köpek demek istiyorsun. Leyla'nın karakteri kedi, benim karakterimse köpek. Köpeğe ne kadar kötü davranırsan davran, o yine de gelip sana yalakalık yapar. Yani sizin gözünüzde ben böyle biriyim, öyle mi dedim. Annem kafasını salladı. Kulağa çok iyi gelmeyebilir ama karakterlerinizin farklı olduğunu anlatmak istedim diyerek kendini savunmaya çalıştı. Bence annemin bu söyledikleri ayrım yaptıklarını net bir şekilde kanıtladı. Çok bozulduğumu görünce gönlümü almaya çalıştılar. Babam, kardeşin de sen de çok değerlisin. Bu konuda üzülmeni gerektirecek hiçbir şey yok dedi. Ancak ben cevabımı almıştım. Çok ısrar etseler de konuşmayı devam ettirmedim. Peki sizce annemle babam çocukları arasında ayrım yapıyor mu? Leyla'yı benden daha fazla sevdiklerine dair de fikrim değişmedi. Ayrıca annemin kişiliklerimiz için yaptığı kedi köpek benzetmesi de çok tuhaftı. Ne düşündüğünüzü lütfen yorumlarda paylaşır mısınız? Tüm yazdıklarınızı tek tek okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Hoşça kalın. Selam arkadaşlar, ismim Zeynep. on beş yaşındayım. Bu da benden üç yaş küçük kardeşim Defne. Onu çok seviyorum ve onun da beni sevdiğini düşünüyorum. Sonuçta kardeşiz. Fakat maalesef Defne beni aşırı kıskanıyor. Peki neden biliyor musunuz? Annemle babamın favori çocuğu olduğum için. Ebeveynlerimiz beni daha fazla seviyorlar ve bu yüzden de Defne bana sinir oluyor. Fakat söyler misiniz, bunda benim ne kabahatim var? Ben gidip de annemle babama beni daha çok sevin demiyorum ki. Kardeşim de benim özelliklerime sahip biri olsaydı eminim onu da benim kadar severlerdi. Eğer bir sorumlu arıyorsak o kişi olsa olsa Defne'nin kendisi olur.
Defne beni suçluymuşum gibi göstermek için uzun zamandır benimle küs. Ama ben şimdi size her şeyi anlatacağım. Eğer haklı olduğumu düşünüyorsanız lütfen yorumlarınızla bana destek olun. Çünkü içinde bulunduğum duruma gerçekten çok üzülüyorum. Birkaç yıl öncesine kadar annemle babamın favori çocuğunun ben olduğumdan haberim yoktu. Böyle bir şeyi hiç fark etmemiştim. Bir gün akşam yemeğinde Defne, "Anne, telefonunun pin kodu kaç?" dedi. Annem neden sordun kızım deyince, sakıncası yoksa söyler misin diye ısrar etti. Annem iki bin altı cevabını verdi. Defne bu kez babama döndü. "Baba, senin telefonunun şifresi ne?" dedi. Babam annenle aynı deyince Defne, yani iki bin altı. Peki bu kimin doğduğu yıl diye sordu. Annem Zeynep'in yanıtını verdi. Defne bana döndü. Doğru, sevgili kızınız Zeynep'in dedi. Annemle babam sanırım Defne'nin lafı nereye getireceğini anlamıştı. Bu yüzden hiçbir şey demediler. Ancak Defne bu kez de baba telefonun duvar kağıdını gösterir misin deyince babam, kızım lütfen yemeğini yer misin? Bu saçma sapan sorular da nereden çıktı diyerek kızdı. Defne birden ağlamaya başladı. Senin de annemin de telefonunun duvar kağıdında Zeynep'in fotoğrafı olduğunu biliyorum. Çünkü onu benden daha fazla seviyorsunuz. Ve ben de artık buna dayanamıyorum diye bağırdı. Şaşkın bir şekilde konuşmaları dinliyordum. Annem, Defne ikiniz de bizim çocuğumuzsunuz. Aranızda elbette ayrım yapmıyoruz dedi. Kardeşim kızgınlıkla ayağa kalktı. Çok açık bir şekilde ayrım yapıyorsunuz. Zeynep sizin favori çocuğunuz. Ve bu evdeki herkes bunu biliyor diyerek mutfaktan çıkıp gitti. O akşam uzun uzun bu konuyu düşündüm. Evet, Defne kesinlikle haklıydı. Annemle babam ikimize eşit davranmıyordu. Öte yandan böyle davranmalarının bir sebebi, daha doğrusu pek çok sebebi vardı. Bunu söylemek beni rahatsız ediyor ama Defne ile beni karşılaştırdığınızda ebeveynlerimin beni daha çok sevmesi aslında gayet normaldi. Örneğin Defne'nin sınav notları her zaman ortalamadır. Notlarını yükseltmek için çaba harcamaz. Sınavları hep kötü geçer ama mutlaka bir bahanesi vardır. Ya karnı ağrıyordur ya da sorular az çalıştığı konulardan gelmiştir. Bense derslerime günü gününe çalışırım. Sınavları çok önemserim. Bu sayede ilkokulu üçüncü, ortaokulu ikinci sırada bitirdim. Akrabalarımızla bir araya geldiğimizde annemle babam benim okul başarılarım üzerinden hava atarlar. Doğal olarak bu konuşmalarda Defne'nin hiç lafı geçmez. Şimdi size soruyorum. Defne'nin annemle babam sadece seninle gurur duyuyor. Benden hiç bahsetmiyorlar. Hep seni övüyorlar deme hakkı var mı? O da benim gibi çok çalışsaydı ebeveynlerimiz onun başarılarından da bahsederlerdi. Annem bir gün Defne'ye marketten yumurta ve kahve alır mısın? Giderken çöpü de çıkar lütfen dedi. O da hep yaptığı gibi her şeyi benden istiyorsun. Bir kere de Zeynep'e söylesene. Neden sadece ben diyerek itiraz etti. Annem ondan istemiyorum. Çünkü ablan ders çalışıyor. Sense odanda boş boş oturup internette geziyorsun dedi.
Açıkçası ev işlerinin çoğunu gerçekten de Defne yapıyor. Annem benden nadiren bir şey ister. Öte yandan ben ödevlerimi yaparken çok özenirim. Okuldan gelir gelmez çalışma masama oturup o gün öğrendiğimiz konuları tekrar ederim. Sınavlar için örnek soru çözerim. Arada kısa bir mola verip akşam yemeği yerim. Bunun dışında hep derslerimle ilgilenirim. Defne ise benim tam tersimdir. Ödev yaptığını görmedim. Sınavlarına çalışıyor mu emin değilim. Bu durumda annemin ev işlerini ona vermesi bence çok normal. Bunun kesinlikle ayrımcılık olmadığını, Defne'nin hak ettiğini düşünüyorum. Annemle babamın favori kızı olmam konusunda önemli bir neden daha var. Annem beni fiziksel olarak kendisine çok benzetir. İkimiz de çok şanslıyız. Çünkü burnun benim gibi küçücük. Ayrıca sade giyinmeyi seviyorsun ve her giydiğin sana yakışıyor. Tıpkı benim gibi der. Babamsa sorumluluk sahibi ve disiplinli olmamı ondan aldığımı düşünür. İyi ki bana çekmişsin. Çalışma hayatında benim gibi başarılı olacaksın. Kardeşin tembel olmasını kimden almış bilmiyorum ama bizden almadığı kesin ve ileride bu yüzden çok problem yaşayacak diyerek kardeşimden yana şikayet eder. Annem de babam da beni kendilerine benzettiği için bana karşı ekstra bir sempatileri olduğunu düşünüyorum. Bu konuda tabii ki Defne'nin elinden gelen bir şey yok. Bunu söylerken üzülüyorum ama annemle babama benzeseydi belki o da benim gibi sevilen biri olurdu. Defne geçen hafta aniden odama geldi. Beni kıskandığını bildiğim için niye geldiğini hemen tahmin ettim. Elbette bana yeni bir şey alınmış mı diye kontrol etmek için gelmişti. Normalde bana alınıp ona alınmayan bir şey varsa mutlaka saklarım. O gün baskın yapınca hazırlıksız yakalandım. Kahve içmeyi sevdiğim için annem bana çok şık bir termos almış. Defne masamın üstündeki termosu görünce bu ne? Kim aldı? Niye aldı? Bana niye almadı? Neden benim haberim yok diyerek bin tane soru sordu. Sonra da çıldırmış bir şekilde hesap sormak için annemin yanına koştu. Dedim ya, beni aşırı kıskanıyor ve bunu da hiç saklamıyor. Annem bana küçük bir hediye almış. Niye hemen kızıyor ki? Haksız mıyım arkadaşlar? Böyle yapmak yerine ne güzel termos, iyi günlerde kullan dese ya. Kesinlikle demez. İlla arıza çıkarır. Sonra da annemle babam beni sevmiyor diyerek şikayet eder. Bu şekilde davranırsan tabii ki sevmezler. Defne'nin kızdığı bir diğer şey de benim harçlığımın ondan fazla olması. Tabii bunun da bir sebebi var. Defne eline para geçer geçmez koşarak kitapçıya gider. Tamam, kitap okumak güzel bir şey ama bu kadar da kitap kurdu olunmaz ki. Üstelik aldığı kitabı en fazla iki günde bitiriyor. Annem ona sürekli kızım yavaş yavaş oku, hemen bitirme dese de sevgili kardeşim onu asla dinlemiyor. İlla ki hemen bitirecek. Her seferinde böyle yaptığı için de harçlığı benimkinden az. Bense onun aksine harçlıklarımı harcamam. Biriktiririm ve sonra annemin de yardımıyla kendime mesela güzel bir dizüstü bilgisayar alırım. Peki Defne'nin harcadığı paradan geriye ne kalıyor? Kocaman bir hiç. Bu durumda ona daha az harçlık verildiği için bence şikayet etmeye hakkı yok.
Bir gün ben evde yokken Defne annemle konuşmak istemiş. Bunları annem bana daha sonra anlattı. Defne, "Anne ben evlatlık olduğumu düşünüyorum. Diğer türlü bu kadar ayrımcılık yapmazdınız" demiş. Annem çok üzülmüş ve Defne'nin bebeklik fotoğraflarını çıkarıp ona göstermiş. Kardeşim bunun üzerine beni bebekken evlatlık almış olabilirsiniz. Bu fotoğraflar kanıt değil deyince zavallı annem aramış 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 ve nihayet Defne'nin doğum belgesini bulmuş. Defne dakikalarca hastaneden alınan resmi belgeyi incelemiş. Bir süre sonra da hiçbir şey söylemeden odasına gitmiş. Annem bunları bana anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. O kadar uğraştım ama yine de ikna olduğuma emin değilim dedi. Defne'ye çok kızdım ve hemen odasına gittim. Annemi bu şekilde üzmeye hakkın yok diye bağırdım. Bana baktı. Tam bir şey diyecekken birden durdu. Ben her gün üzülüyorum. Kimsenin umursadığı yok diyerek ağlamaya başladı. Benden küçük olduğu için açıkçası dayanamadım. Ona sarıldım. Seni anlıyorum ama yapacak bir şey yok. Sen busun. Bence bu şekilde kabul etmen gerekiyor dedim. Defne nedense inanılmaz kızdı. Adeta gözlerinden ateş fışkırdı. Sen ne demek istiyorsun? Ben de bir an için beni anladığını sanmıştım. Beni niye hayal kırıklığına uğrattın diye bağırdı. Ben kavga etmeyi hiç sevmem. Cevap vermeden yanından ayrıldım. O günden sonra Defne benimle bir daha konuşmadı. Bu kadar uzun süredir küs olmak beni çok üzüyor. Ama ne yazık ki elimden gelen bir şey yok. Barışmak için defalarca girişimde bulundum. Ancak Defne her seferinde bir bahaneyle kabul etmedi. Açıkçası annemle babam aynı şekilde davranmaya devam ettiği için sanırım Defne'nin kızgınlığı geçmiyor. En başta da söylediğim gibi onu çok seviyorum. O benim canım kardeşim. Ancak maalesef artık eskisi kadar yakın değiliz. Ve bu da beni çok üzüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer henüz abone değilseniz yeni videolardan haberinizin olması için bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.